Zamlı emekli maaşı ödeme tarihleri milyonlarca emeklinin gündeminde yer almaya devam ediyor. Emekli ve memurun maaş artışı dört Temmuz'da açıklanan ilk altı aylık enflasyona göre netleşmişti. Buna göre memur ve memur emeklisinin maaşına yüzde kırk bir nokta altmış dokuz oranında zam yapılmıştı. Bu artış hesap edilirken toplu sözleşme zammı ve ilk altı ayda oluşan enflasyon farkı baz alınmıştı. Öte yandan S S K ve Bağ-Kur emeklilerinin toplu sözleşme görüşmesi bulunmuyor. Bu yüzden ilk altı ayda oluşan yüzde kırk iki nokta otuz beşlik zam uygulanacak. S S K'lılar için emekli kart numarasının son rakamı dokuz olanlar ayın on yedisinde, yedi olanlar ayın on sekizinde, beş olanlar ayın on dokuzunda, üç olanlar ayın yirmisinde, bir olanlar ayın yirmi birinde, sekiz olanlar ayın yirmi ikisinde, altı olanlar ayın yirmi üçünde, dört olanlar ayın yirmi dördünde, iki olanlar ayın yirmi beşinde, sıfır olanlar ayın yirmi altısında maaş alıyor. Bağ-Kur'lu için emekli kart numarasının son rakamı dokuz virgül yedi ve beş olanlar ayın yirmi beşinde, üç, bir olanlar ayın yirmi altısında, sekiz, altı ve dört olanlar ayın yirmi yedisinde, iki ve sıfır olanlar her ayın yirmi sekizinde emekli maaşlarını alıyor.